Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? <clears throat> Bayreuth'tayız hala. Almanya'nın Bayreuth şehrinde. Bu Alman kapılarının nasıl açıldığını ben anlamıyorum açıkçası. İçeri mi çekeceğiz, dışarı mı iteceğiz? Her biri birbirinden farklı. Beyrut'ta bir iki gündür hava bozuktu çok fazla. Ama bugün, bu sabah gördüğünüz gibi güneşli bir hava var. Ve şimdi 2 kilometrelik yolumu yürümeye başlıyorum. Evet, ana yolu yürüdüm. Şimdi bizim çocukların yanına varmak için şu bölgeye doğru devam edeceğim. Şu an muhtemelen onlar kahvaltı yapıyorlar. Bu arada şurada çok güzel bir yapı var arkadaşlar. Burası konservatuvar. Bayreuth şehrinin konservatuvarı. Bugün ünlü besteci, yani dünyanın sayılı bestecilerinden birisi olan Wagner'in müze evine gideceğiz. Wagner'in müze evi. Wagner öldüğünden beri orada sadece Wagner şarkıları çalınıyor. Başka hiçbir şarkının çalınmasına izin verilmiyor <clears throat> ve sürekli de organizasyon yapılmıyor. Korunan bir yer yani. Evet, kahvaltımı yaptım. Arkadaşlar, Almanya'nın haritasına baktım şöyle bir. Google Maps'ten bakabilirsiniz ya da Apple haritasından. Ülkenin 4'te 2'si orman. Bu çok güzel bir şey. Yani bizim çok alışık olmadığımız bir şey. O yüzden sürekli olarak burası Tertemiz bir havaya sahip ve yemyeşil açıkçası. Şimdi daha hemen kaldığımız yerin karşısını gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi. Burada derinlemesine bir orman var. Arasından da bir su geçiyor. Çok güzel ya. Gerçekten insan nefes aldığını hissediyor. Oğlum sen niye beni insanlar içinde rezil ediyorsun?
Abu.
<laughs> Yeni kameramanım Mahir. Vlogları böyle çekmeye karar verdim. Ben yürüyeceğim, anlatacağım. Mahir de çekecek.
Evet.
Evet. Mal sahibinde güzeldir.
Evet.
Mahir'cim. Yoksa al senin olsun. Ama ben çekiyorum, sen bakıyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar, Wagner Müzesi'ne gitmek için son bir saatimiz, vakit öldürüyoruz.
Evet. Wagner Müzesi'ne gitmemize tam yarım saat kaldı. 30 dakika. Bakalım. Baktık.
Ben oha dedim ya.
Evet arkadaşlar, Wagner Müzesi'ne doğru olan yolculuğumuz başladı. Yemekleri yedik, toparlandık.
Arabaya bak, fiyata bak.
Fiyatlar nasıl arabalarda? Evet, 9858 Euro'ya, 9850 Euro'ya Dacia var sıfır dizel.
Dönüşte alırız ha.
Megane ne kadarmış?
Oho.
Bakıyoruz. 15.900 Euro ama bu Megane üstü falan açık. Acayip bir Megane. Zavallım bir Scenic var burada. Scenic S5 7400 Euro.
Bizi bu bak bak.
Ne düşünüyorsunuz fiyatlar hakkında?
Şimdi beğendiğim birkaç tane araba var. Bavula bakacağız artık.
<laughs> Tabii bizim ne kadar pahalı araba almış olduğumuzu da burada görmüş olduk. Boşuna bütün arabalar Audi, Mercedes, Volkswagen.
Zaten sırf araba için geldim ben ya.
<laughs> Kaçakçılık yapacak.
Para bahane.
Kaçakçılık yapacak. <laughs> Evet, Wagner Müzesi nerede ben bilmiyorum. Arkadaşların peşine takıldık. Arkadan da bayağı bir grup geliyor.
<laughs> Grup geliyor.
Önden de bayağı bir grup gidiyor. Şimdi burada hepimizin, bütün arkadaşların dikkatini çekmek istediği bir husus var. Türk yetkililer için. Arkadaşlar gördüğünüz yollardaki asfaltlarda daha şu ana kadar bir tane çukur, bir tane yama görmedik. Dümdüz asfalt. Yani hakikaten şöyle şu kadar lastikli bir şey koyun buraya. Gidebildiği kadar yere gider. Yani öyle bir güzel. Nasıl fiziksel açıklama iyi oldu.
Çok çok güzel.
İyi iyi.
Evet.
Buradan sesleniyoruz yani.
Belgesele şey yaparız bunu.
Lütfen bizim de asfaltlarımız böyle olsun. Yalvarırız. Arabalar mahvoluyor, mahvoluyor.
Ha, arabam yok. Ama olsun yani, asfalt böyle olsun.
Evet.
Arabam yok.
Evet. Dünyaca meşhur Wagner Müzesi'ne geldik şu an.
Burası mı orası?
Herhalde burası. Evet, meşhur Wagner Müzesi işte burası. <laughs> Çok güzel bir yer. Şimdi içine gireceğiz biraz sonra.
Evet. Richard Wagner Museum burası. Evet, burada Wagner'le ilgili hediyelik eşyalar var. Onarlı gruplar halinde aldılar bizi. O yüzden biraz sonra aşağı ineceğiz. Bakalım. Ve burada Wagner'in ruhu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Wagner'in ruhu burada yaşıyor. Das ist Wagner. Evet, şu an Wagner'in burası sanırım evi. Evet. Burası Wagner'in oturma odası. Burada yemeklerini yiyip burada çalışıyormuş. Gördüğünüz gibi güzel bir atmosferi var. Çok güzel tablolar var. Yüzlerce de kitap var. Gördüğünüz gibi küçük bir gözlük. Evet, bir üst kata çıkıyoruz. Wow. Gökhan bizi burada karşılıyor. Ve kel kafalı amcamızın manzarası böyle.
Okey. Binadan çıktık. Almanlar tarihe yaklaşım konusunda çok iyiler, çok başarılılar. Gerçekten inanılmaz derecede iyi korumuşlar ve çok güzel bir sistem oturtmuşlar. Şimdi Wagner amcanın evini gördük. İşte burası da Wagner amcamızın bahçesi. Kendisinin mütevazi bir evi. Gördüğünüz gibi mütevazi de bir bahçesi varmış. Diyor herkes diyor.
İşte önemli olan bizim olduğumuz yerlerde bizimle olmak.
Biz döner yemeye gidiyoruz.
Ya.
Döner yemeği ben yedim.
Asfalt. Ya.
Siz yedin.
Döner mi yedin?
Önemli
Güzel mi?
Döner mi yedin?
olan bizimle birlikte olmak, tamam
Evet.
Güzel mi?
mı?
Döner de yedim.
Güzel mi döner? Güzel mi döner?
Chicken burger de yedim. Her şey yedim.
Güzel mi döner?
Evet.
Chicken burger.
Bira da içtim hatta.
Oo, adam götürmüş, Alman olmuş adam ya. Hans olmuş, Hans. Benziyor da zaten.
Benziyor da tipi de benziyor.
Almanlara Türkçe öğrettim.
<laughs> Evet, döner fikrini bizim beynimize sokan insan bu.
Tipten belli olacağı üzere.
Tipten belli olacak zaten.
Şu biraz şuraya.
<laughs> Evet, dönerciyi bulduk. Gördüğünüz gibi Şahin Döner.
Çok mutluyum.
Bakayım, mutlu musun?
Çok mutluyum.
Allah! Dönerci bulduk, dönerci. Aleykümselam.
Nasılsınız abi?
İyi misiniz? İyi valla.
Ne lahmacun mu pide?
Şu.
Нет, там творог, да, по-моему, белый вот.
Peynirli. Döner geldi.
Ben bir taneyle doymazsam demek ki.
Gördüğünüz gibi muhteşem yapmışlar.
Dönerden çok salata koymuş.
Letonya'da bundan da büyük. Getirin lütfen.
Gördüğünüz gibi yayık ayran da geldi.
Abo yayık ayran ha.
Evet, dönerimizi yedik. İşte Türk olmanın gücü, 50 sent almadı bizden dönerci amca.
Çok iyiydi ya vallahi.
Hediye verdi 50 sent.
Tam yerinde ve güzel bir şekilde yedik.
Evet. Evet. Marketine girdik. Bizim gençler buradan bir şeyler bakıyorlar.
Özü oradan gelebilir.
Fransızlar ayran da üretiyor. Ayran.
Ne alıyorsunuz arkadaşlar?
Küflü peynir.
Oo, çikolata.
Küflü peynir.
Oo, küflü peynir.
Roquefort peyniri istiyor arkadaş.
Oo, çok zevkli. Çok güzel.
Biz de
Olağanüstü bir şey.
Olağanüstü. Ben de bayılırım.
diyoruz ki bundan al.
Şu an tam benim kıvamım.
Yo, bu tam tam benim sevdiğimden.
Roquefort abi.
Ne kadarmış? 1.89.
Ama çok küçük abi.
5-6 lira. Evet. Evet.
Ama burada öyle olmaması gerek.
İşte burada da öyleymiş ne yazık.
Tamam abi, izin veriyorum.
Sevgili dostumuzla, burada bize çok yardımcı olan abimizle şu an gidiyoruz. Patronumuzun odasını hazırlayacağız. Çünkü kendisi bu akşam geliyor. Bakalım otel neredeymiş, ben de bilmiyorum. Göreceğiz. Şimdi biraz dinleneceğim ben de. Akşam çünkü karşılamaya gideceğim onu Nürnberg'e. Bir saatlik yol, sonra bir saatlik yol dönüşü olacak. Biraz dinlenmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, şu an Nürnberg'e vardık. Nürnberg havalimanındayız. Gördüğünüz gibi Almanya'da havanın nasıl olacağı hiç belli olmuyor. Şu an çok ciddi bir yağmur var. O yüzden buraya, bu çatının altına saklandık. Patronumuz geliyor. Şimdi onu karşılayacağız. Ama biraz uçağı gecikti. O yüzden biz de burada bekliyoruz. Hello. <laughs> Bizi yeniden Bayreuth'a götürecek beyefendi kendisi. Güzel bir aracı var. Onunla döneceğiz. Evet, Nürnberg'i görüyoruz şu an. Havaalanındaki beklememiz devam ediyor. Şu an uçağın inmiş olması lazım. Bakalım.